GökkuşağındanHikayeler. LGBTİ+ ailelerin gerçek yaşam öykülerinden derlenmiştir. Ben de şimdi LISTAG kapsamında yürütülen bu sosyal sorumluluk projesinden küçük ve değerli bir hikayeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Bunları neden daha çok anne babaya anlatmayalım? Günseli. Benim çocuğum eşcinsel. Bugün bunu bu rahatlıkla söyleyebiliyorum. Ama 10 sene önce böyle bir şey mümkün değildi. Çünkü ben de o zamanlar el alem ne der, kendime saklamalıyım diye düşünüyordum. Peki şimdi bunu neden yapıyorum? Benim çocuğum gibi çocukları olan ailelerin onları büyütürken yaşayacakları zorluklara engel olmak için. Ben biyoloji eğitimi aldım. Doğada canlıların bir arada ve birlikte yaşadıklarını gördüm. Doğadaki neden-sonuç ilişkisi içinde gelişen canlı yaşamı bana içinde yaşadığımız toplumu düşündürdü. Hayatım boyunca hep bu neden-sonuç ilişkilerine bağlı yaşamaya çalıştım. Toplumda doğru bildiğimiz yanlışların da eğitimle düzeleceğine inandım. Çocuk yetiştirme konusunda okumaya çocuğum doğmadan önce başladım ve sonrasında da okuyup bilgilenmeye devam ettim. Büyürken onu sanatla, sporla tanıştırdık ve iyi bir eğitim almasını sağladık. 12-13 yaşlarındayken bir gün bazı feminen tavırları dikkatimi çekti. Dikkatli bir anneydim, gözlemciydim. Ve bu normal mi yoksa yapmam gereken bir şey var mı diye sormak için bir uzmana danışmaya karar verdim. Ona, benim çocuğum eşcinsel olabilir mi? Onu büyütürken nelere dikkat etmeliyim diye sordum. O da bana, eşcinsellik bir hastalık değil, çocuğunu herhangi bir çocuk gibi büyütebilirsin dedi. Eşimle rahatladık ve tamam öyleyse öyle diye düşündük. Ama bu konu hep içimizde kaldı. Hayatımıza soru işaretleriyle devam ettik. Derken bir gün oğlumun sınıf arkadaşının annesi bana sokak ortasında sizin oğlunuza okulda top diyorlar biliyor musunuz diye sorduğunda kendimi çok kötü hissettim. Ayrıca bana oğlum bu yaşta bir psikiyatriste götürmezsem ileride daha büyük sorunlar yaşayacağımızı ve bir tanıdığının böyle bir şey yaşadığını söyledi. Ben de ona benim çocuğumun ruh sağlığı bozuk değil ve zaten bir psikiyatristle konuştum. Onu götürmem gerekmiyormuş dedim ve teşekkür ettim. Neyse ki çok kısa bir süre önce bu konuda bilgilenmiştim. Ertesi gün okula gittim. İdarecilerden biriyle ve rehberlik öğretmeniyle bir görüşme yaptım. Onlara okulda çocuğumla top diye alay ettiklerini öğrendiğimi ve bir daha kimsenin onu rahatsız ettiğini duymak istemediğimi söyledim. Nasıl gözlüklü, fazla kilolu, lehçesi farklı arkadaşları alay etmemeleri gerektiğini öğretiyorlarsa, Bu konuyu da öğretmenlerini bazı arkadaşlarınız böyle olabilir, alay etmemelisiniz diye uyarmaları gerektiğini söyledim. O gün şunu anladım. Çocuğumuzun eşcinsel olduğunu kabul etmemiz onu dışarıdan gelecek bazı şeylerden korumuyordu. Onu yine de üzeceklerdi. O günden sonra daha fazla tedirgin oldum. Ya birileri onun eşcinsel olduğunu hissedip ona istemediği şeyler yaşatırsa? Bu düşünce beni çok tedirgin etti. Ve çocuğumu hafiye gibi takip etmeye, ona daha çok soru sormaya, yani onu rahatsız etmeye başladım. Bu konuda kendime engel olamıyordum. Eşcinsellik konusunda ne bulursam okumaya çalışıyordum ama o dönemler bu konuda kitap olmadığı için sadece dergi ve gazetelerde bir şeyler okuyorduk. Karşıma hep travesti terörü, travesti cinayeti gibi haberler çıkıyordu. Bunlar da hiç bilgilendirici değildi. Ben çocuğumun kendine güvenen bir çocuk olarak yetişmesine özen göstermiştim. O da kendini ve hayatı seven, sanatla ilgilenen, özgüvenli bir genç olmuştu. Bir gün ailecek gittiğimiz bir yemekte, iyi bir restoranda tacize uğradığında gerekli tepkiyi kendisi vererek benim artık onu korumam gerekmediğini de gösterdi zaten. Günler bu şekilde geçerken bir gün oğlum bir arkadaşının annesinin benimle tanışmak istediğini söyledi. Zaten o süreçte çocuğumun arkadaşlarını ve ailelerini çok merak ediyordum. Buluşmaya sabırsızlıkla gittim. O gün o anneyle aramızda çok güzel bir sohbet geçti. Çocuğuyla birbirlerine açık olduklarını öğrendim. İlk defa çocuğu eşcinsel olan bir anneyle konuşuyordum. Çok etkilendim. Ve hemen o gün ben de oğlumla konuşmaya karar verdim. Bunu aynı gün babasına da söyledim. O gün çocuğumun eşcinsel olduğunu kabul ettim. Gerçi daha sonra öğrendim ki kabul ettim demekle kabul etmiş olmuyormuşsunuz. Bu süreçte çocuğumun eşcinsel olan başka arkadaşlarının aileleriyle de tanıştım. 3, 5, 10 derken çoğaldık. Giderek daha çok bilgilendik ve kendimize güvenimiz arttı. Bunları neden daha çok anneye babaya anlatmayalım diye düşündük. Yaşadıklarımız aileler olarak çocuklarımızı kabul etmenin yetmediğini bize gösteriyordu. Toplumun da kabul etmesi gerekiyor. Ancak ilk kabul ailede başlıyor. Önce aile, sonra okul, iş hayatı ve toplum. Hepsi çocuklarımız için birer kabul edilme yeri. Bunun zor olduğunu biliyoruz ama imkansız da değil. Biz bunu hallettik diyemem. Homofobi ve transfobi bütün dünyada var, biliyoruz. Biz bir sihirli değnek gibi topluma dokunup her şeyi değiştiremiyoruz ama 2008 yılından beri listag olarak yaşadıklarımızı, öğrendiklerimizi paylaşıyor ve çocukları yeni açılmış ailelere, çocuklarını kabul sürecinde destek oluyoruz. Evet, biz başka bir aileyiz. Çocuklarını anlamaya çalışan ve onları koşulsuz seven bir grubuz. Bunu öğrendik ve paylaşıyoruz. Her çocuğun farklı özelliklerle doğduğuna ve her birini olduğu gibi kabul etmemiz gerektiğine inanıyoruz. Bu konuda katkıda bulunmak ve benzer durumdaki ailelere destek olmak isteyenler bize danışma hattımızdan ulaşabilirler. Ben de izninizle bir kere daha böylesi değerli bir projede böyle bir paylaşımda bulunmaktan dolayı minnet ve sevgi duygularımı iletmek istiyorum. Emeği geçen herkese, listag ve kitabı derleyen, düzenleyen sevgili Yasemin Zeynep Başaran da başta olmak üzere teşekkür etmek istiyorum.